Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Şükürler olsun. Arkadaşlar bugün yine şahane bir tasarım örgü modeliyle karşınızdayım. Tasarımı bana ait, inanılmaz kolay ve çok gösterişli, puf puf şahane bir tasarım örgü modeli. Ben çok beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Tasarımı bana ait arkadaşlar. Sizler bu örgüyle gelin yeleği, etol şal, bebek battaniyesi dilediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekelim. Arkadaşlar bir örneğimiz 3 ve 3'ün katlarından oluşmakta. Sizler hangi alanda kullanmak isterseniz zincir sayınızı buna göre ayarlayabilirsiniz. İlk sıra olarak gördüğümüz her zincirin üzerine bir sıra sık iğne çalışmak istiyorum. Sizler dilediğiniz gibi hemen zincirin üzerine de bu örneği başlayabilirsiniz. İlk sıramız alt taban olarak bir sıra sık iğne çalışmak istiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Örneğimiz her iki sırada bir kendini tekrar eden güzel bir tasarım örgü modeli. Sizler tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Hangi alanda kullanmak isterseniz birçok renk ile de örneğimizi farklı hale getirebilirsiniz. Çok kolay arkadaşlar ve çok çabuk ilerleyen güzel bir örgü modeli. Kesinlikle sizlere de öneriyorum arkadaşlar. Evet, ilk sıramızı sık iğne olarak çalıştık. Hemen bir tane zincir çektim ve örgümün arka yüzünü çevirdim arkadaşlar. Bakın, gördüğümüz ilk sık iğnemin üzerine bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. 3 tane sık iğne çalıştım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirimin üzerine bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen sıradaki sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne çalışıyorum. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğnemin üzerine bir tane sık iğne çalıştım arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen sıra gelen sık iğnemin üzerine Bu şekilde bir tane sık iğne çalışıyoruz. Tekrar 3 tane zincir, 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincir sık iğnemin üzerine bir sık iğne. Tekrar 5 tane zincir, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Hemen sıra gelen sık iğnemin üzerine bakın bu şekilde bir tane sık iğne çalıştım. Başta ne yaptıysak sonda da aynı işlemi yapmamız gerekmekte. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2, 3 tane sık iğne atlıyorum. Ben saymadığım için eksik kaldı. Ben burada 2 tane atlıyorum. Sizler 3 tane sık iğne atlayabilirsiniz. Çünkü başta ne yaptıysak sonda da aynı işlemi yapıyoruz. Ben zincir sayısını saymadığım için bu şekilde ayarlamak istiyorum. Sizler 3 tane sık iğne atlarsınız başta yaptığımız gibi. Evet. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Örgümün arka yüzünü, ön yüzünü çevirdim. Bakın bu bir tane sık iğneyi atlıyorum. Bu zincirime denk geliyor. Hemen yanındakine bir trabzan. Hemen yanındaki sık iğnemin üzerine bir tane trabzan, 3 sık iğnenin üzerine 3 trabzan çalıştık. Bu bir zincirimizi de trabzan olarak sayıyoruz. Bakın şimdi burada yapacağım işlem 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımın üzerini sardım. Bakın bu en sondaki 3. trabzanımın tepe noktasından bir kanadını aldım, ikinci kanadını aldım ve burada ilmeğimi uzattım. Burada 4 tane fıstık çalışıyoruz bakın. Dörtlü ilmek çıkarıyoruz. Tığın üzerini sardığımız için toplamda 8 tane. Hepsini bir kere de topladım ve bir tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın şimdi burada 5 zincir olan yuvamızın üzerine bir tane sık iğne. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bu sık iğnemin tepe noktasındaki bir kanadını ve diğer kanadını alıyorum. Bu iki kanadın içerisine dörtlü fıstık çalışıyoruz. 2, 3 ve 4. Fıstık sayısını arkadaşlar sizler dilediğiniz gibi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre fazla ya da az yapabilirsiniz. Tercih sizlerin. Tığın üzerini sardım. Tekrar aynı şekilde bu iki kanadın içerisine dörtlü fıstık çalışıyorum. 2, tığın üzerini sardım, 3 ve tığın üzerini sardım, 4. Dörtlü fıstığımı çalıştım, hepsini topladım ve bir tane zincir çektim. Tekrar burada 5 zincir olan yuvamızın üzerine bir sık iğne, tekrar 3 zincir ve bu şekilde tekrar fıstığımızı çalışıyoruz.
Bu şekilde <clears throat> sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın yuvamızda 1, 2, 3 tane yuvanın üzerine bu başlarda da çalıştığımız için toplamda 4 tane fıstığımız oluyor arkadaşlar. Tığın üzerini sardım. Bakın burada kenardaki sık iğnelerimin üzerine 1, 2 ve 3. 3 tane trabzanımı çalıştım ve ikinci sıramızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın. Şimdi tekrar ilk sırada, yani pardon, bu taban kısmından sonra örneğimizin ilk sırasında yaptığımız işlemi tekrar ediyoruz. Bir zincir örgümün arka yüzünü çevirdim ve burada bir tane sık iğne. Tekrar ikinci ve tekrar üçüncü. Bakın bu şekilde 3 tane sık iğnemi çalıştım. Şimdi burada yapacağım işlem 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın burada fıstığın yanındaki hemen şurada bir tane sık iğne ilmeğimiz var. Bunun tek kanadını alıyoruz. Tek kanadına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Hemen 5 zincirden sonra aynı noktaya bir sık iğne daha çalıştım. Ve burada yuvalarımı oluşturuyorum tekrar. 3 tane zincir. Bakın burada hemen fıstığımızın yanındaki sık iğnemin tek kanadına çalışıyorum. Bakın. Tek kanadına bir sık iğne, 5 zincir, tekrar aynı noktaya bir tane sık iğne daha çalıştım. 1, 2, 3 tane zincir, tekrar buradaki sık iğnemin üzerine bir sık iğne, tekrar 5 zincir, aynı noktaya bir tane sık iğne çalıştık. Bakın bu şekilde. Tekrar 3 tane zincir çektim. Hemen bu köşedeki kenar trabzanlarımın üzerine birincisine bir sık iğne, ikinci sık iğne ve üçüncü sık iğne. Bakın. Birinci sıradaki işlemin aynısını tekrar ettik. Tekrar 3 tane yuvamız oluştu. Bakın altta da 3 tane yuvamız vardı. Hemen 3 tane zincir, arka yüzünü çevirdim ve burada 3 sık iğnemin üzerine 3 tane trabzan yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Şimdi burada yapacağımız işlem, hemen 3 tane zincir çekiyorum. Bu üçüncü trabzanımın tepe noktasından bu iki kanadını alıyorum ve burada dörtlü fıstık, yani 4 kere tığın üzerini sararak ilmek çıkarıyoruz. Hepsini topladık ve bir tane zincir. Burada bu 5 zincir olan yuvamızın içerisine bir sık iğne çalıştım. Daha sonra tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Bu kez bu sık iğnemizin iki kanadını alıyoruz. <coughs> Çok pardon. Bakın bu şekilde tekrar ediyoruz arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde bu iki kanadına çalışıyoruz. İki kanadını alıyoruz ve burada 2, 3 ve 4. 4 tane ilmek çıkardık. Fıstığımızı topladık ve bir tane zincir çektim. Tekrar yuvamızın içerisine bir sık iğne. Tekrar 3 zincir, iki kanadının içerisine aynı şekilde 2, 3 ve 4. Dörtlü fıstık çalıştım, topladım ve bir tane zincir çektim. Hemen yuvama bir sık iğne. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Sizler de gördünüz. Herhangi bir detayı yok arkadaşlar. Çok kolay ve çok çabuk ilerleyen puf puf şahane bir örnek. Evet, bakın. 3 yuvamıza 4 tane fıstık çalıştık. 1, 2, 3, 4 tane fıstığımız. Yine tekrar 4. fıstığımızı çalıştık. Tığın üzerini sardım. Burada kenarına hemen sık iğnelerimin üzerine 3 sık iğnemin üzerine 3 tane trabzan çalıştım. Ve bu şekilde sıramı tamamlamış oldum. Gerçekten çok güzel, çok cici, sevimli, güzel bir örnek. Tekrar aynı çalışmayı yapıyorum. Burada 3 sık iğnemin üzerine 3 tane, 3 trabzanımın üzerine 3 sık iğne. Tekrar 3 zincir. Burada fıstığımızın yanındaki sık iğnenin tek kanadına çalışıyoruz. Bir sık iğne. Tekrar 3, 4, 5 zincir. Aynı noktaya bir sık iğne yapıyoruz ve burada tekrar yuvalar oluşturuyoruz. Her iki sırada bir aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, tekrar 3 zincir. Tekrar burada fıstığımızın yanındaki sık iğnenin tek kanadına bu şekilde bir sık iğne. Tekrar 5 zincir, 4, 5 zincir, tekrar sık iğne. 3 tane zincir. Buradaki trabzanlarımın üzerine de 3 tane sık iğne çalışıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlamış oldum. Sizler de gördüğünüz gibi arkadaşlarım, herhangi bir detayı olmayan, çok kolay, iki sırada bir kendini tekrar eden güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Bakın burada tamamlanmış halini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu şekilde yakından göstermek istiyorum. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için bu şekilde ön yüzü, arka yüzü, iki tarafı da aynı güzellikte arkadaşlarım. Sizler dilediğiniz her alanda bu örneği kullanabilirsiniz. Evet.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah her gün yeni tasarım örgü modellerimle, güncel trend örgü modelleriyle birlikte sizlerle görüşmek nasip olur inşallah. Evet arkadaşlarım, bugünkü videomuzda bu şekilde tamamlamış oldum. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen beni izlemeye devam edin. Takipte kalın. Hoşça kalın.